Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizin arkadaşlar çekiliş videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar bir çekiliş videosuyla e, karşınızda olmak istedim. E, bugünkü çekiliş, çekiliş konumuz bir oyun ve bir de C S G O itemleri. Arkadaşlar şimdi ilk önce benim takas banlarıma bakmam lazım ki ona göre size fiyat söyleyeceğim. Şimdi benim iki tane Glock'um var biliyorsunuz. Ee, bu Glock'u sizler için satacağım arkadaşlar. Yani sizler için veriyorum çünkü ben bunu kullanıyorum. Ruhlara hoşuma gidiyor. Yanlışlıkla bunu almıştık. Ee, ruhlara benzettim kısacası. Bunu veriyoruz arkadaşlar. Yanında bu e, bir altmış beş T L bu, e, elli iki kuruş bu arkadaşlar. Ve e, toplam burada kaç tane hediye vereceğim dersiniz. Şu an bakmam lazım. E, Deagle'ın Nugget'i versem mi diye düşünüyorum. Aslında Deagle'ın Nugget'i bana çok lazım. Ee, onun için biraz e, onu verebilirim arkadaşlar. Ee, A W P Saferan'ı da <laughs> verebilirim yani, o da biraz sıkıntı. Onu bakalım arkadaşlar, bakalım daha ne item verebilirim. Arkadaşlar ben buradan şöyle sırasıyla gideyim. Ee, birinci olan arkadaşlar five seven'la S G, S S G mavilerini vereceğim. Ee, ikinci olan arkadaşlar Ruhlar ve ay pardon, ö, e, bu neydi arkadaşlar, unuttum. Demir işçiliğiyle Tek nine vereceğim arkadaşlar. Ee, evet iki oyunumuz böyle olacak. İki silahımız böyle olacak arkadaşlar. Şimdi oyun. Oyun. Araba yarışı olacak arkadaşlar. Araba yarışı e, şu an yedi T L gördüğünüz gibi karşınızda yedi T L'lik bir oyuna karşınızdayız. Güzel oyun arkadaşlar. Ee, bence araba yarışı tutkuları bu oyunu almalı. Ben, ben de bu oyunu çok sevdim. Cidden görünüş olarak yarış, yani yarış yapıyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Hem savaş hem yarış. Olmazsa da başka bir oyunda bakayım isterseniz şimdi burada. Bakalım adam gibi bir oyun var mı? Ona bakıyorum şu an. Ee, aslında şundan iki tane alabilirim arkadaşlar. Ee, dört T L iki tane bundan alabiliriz. İki tane e, çekiliş yapabiliriz onunla alakalı. Ee, bakalım böyle nasıl diyeyim fiyatları böyle. E, Unity of Command. Bu oyun yani fotoğrafı bile gözükmüyor yani. Fotoğraflara bakıp oyunları almaya çalışıyorum. Çünkü o zaman daha güzel oluyor. Ee, o zaman ben size şu L T Episode bir arkadaşlar, sadece Episode bir onunla oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Ee, bu oyun nasıl oyun abi? Abi içerik olarak e, nasıl korku oyunu falan bu? Ben onu çözemedim şu an. Bir korku türü bir oyun arkadaşlar. Macera oyunu işte kısacası. Güzel bir oyun ama Episode birini yani Episode birini da sizin oynayacağınızı düşünmediğim için yani sıkılırsınız arkadaşlar de ben oynamak istemiyorum. Ya ben sevmedim bunu. Başka bir oyun. yirmi dokuz T L'den düşmüş arkadaşlar bu oyun. Ee, full savaşıyoruz yani. Mesela karşımızdaki adamı patlatıyoruz. Online oynayabiliyorsunuz. Güzel bir oyun cidden. Ee, bunu çekilişe koyacağım arkadaşlar. Bu videoya tam tamına on beş like gelirse abone olmuş olursunuz. Böyle videolar daha çok rahatlıkla gelebilir arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.